Bugün gerçek bir başavcıdan saklanmak için 5 gizli oda inşa edeceğiz. Uzun zamandır gizli bir oda istiyorduk. Bu odaları bulmak imkansız olacak. Bu konuda o kadar eminiz ki profesyonel bir başavcıya gizli odalarımızı bir saat içinde bulması için meydan okuduk. Eğer başarırsa 10.000 dolar alacak. Başavcı yolda, bu yüzden başlamalıyız.
Geçin, geçin.
Geçin, geçin.
Daha hızlı saklanın.
Daha hızlı saklanın.
Bizim birçok seçeneklerimiz var nerede saklanacağımız konusunda ama avcının bizi bulamayacağı en iyi yeri bulmalıyız.
Belki havalandırmanın içinde bir oda yaparız.
Sokakta aramak lazım diye düşünüyorum. Benim hesaplamalarıma göre burası mükemmel bir yer olacak ve o beni bulamayacak.
Burada bir çukur açarsam ne olur? Onun hoşlanmadığını düşünüyorum ama belki önce burayı kontrol eder. Başka bir yere bakalım.
Michael, seni görüyorum.
Nereden?
Sadece anla, burası en iyi yer değil.
Bana yardım edin. Lütfen yardım edin. Sıkıştım. Michael, bu sen misin?
Evet.
Ventilasyonu aç, daha hızlı. Ben sadece kazanmak istiyordum. Bu yeri seçtim ve sıkıştım.
Tamam, acele etmem gerekiyor.
Başka bir yer bulmalıyız.
Ben orada gizli bir oda inşa edebilirim. İhtiyacımız olan tek şey oraya bir kutu koymak ve sonra içine girmek. Burada çok yüksek bir merdiven lazım.
Belki burada yapabiliriz, kötü görünmüyor. Sadece bunları şununla kapatmalıyız.
İşte o, onu alalım. Vay, merdivenle bile ulaşamıyorum. Başka bir yer bulmam lazım.
Ya buzdolabında bir delik açarsam ve sonra gizli bir giriş yaparsam? Hadi bunu hemen yapalım. Ama unutmayın, güvenlik her şeyden önce gelir. Bu çok zaman alacak. Başka bir yer bulmalıyız.
Bekle, bu ne oda? Bu harika bir sığınak. O asla beni bulamayacak. Bu harika bir yer ama biraz temizlenmesi gerekiyor.
Avcı zaten yakın ama yalnızca Demyan kendine bir oda buldu.
Burası fena bir yer değil ama burada saklanmam gerektiğini düşünmüyorum. Merdiven nerede? Şimdi nasıl ineceğim? Damyan, nereye koydun merdiveni? Richard.
Bakar mısınız? Yapmam gereken tek şey kapı kolunu çıkarmak ve her yeri tuğlalarla kaplamak. O burada bir kapı olduğunu görmeyecek. Bu en iyi gizli oda olacak.
Bu evin planı var ve bu benim için çok daha kolay olacak. Burada gizli bir giriş yapabileceğimi görüyorum. Planıma göre gizli giriş bu yatağın altından yapılabilir. Yaklaşık olarak işte burada.
Az önce bu duvarın boş olduğunu öğrendim ve bu, orada gizli bir oda için yer olduğu anlamına geliyor. Birkaç gün önce Amazon'dan bir dolap aldım. Onu buraya koyacağım ve gizli odamı gizleyeceğim. O ağır.
Richard, bana yardım lazım. Bana yardım edin. Hey, lütfen bana yardım edin biri.
Armando, Vlad.
Bu o kadar da yüksek değildi. Bende bir fikir var. Hadi bir yem yapalım. Şimdilik hoşça kal Michael. Ben bu tüm şeyi kartonla kapatacağım.
Her şeyi yaptım ama başka bir yer bulmamız gerekiyor.
İlk yapmak istediğim şey bu duvarda bir delik açmak ve sonra dolabın arka duvarını kaldırmak. Böylece bu benim odaya gizli girişim olacak. Önce dolabı itmek gerekiyor. 3, 2, 1. Bakar mısınız? Burada çok fazla yer var. Bu çok havalı. Burada yaşayabilirim.
Armando zaten kendine bir oda buldu. Hadi Richard'a bakalım.
Kalemi kaldırdım ve şimdi her şeyi iyi bir şekilde gizlemek gerekiyor.
Buna bakın, sadece şu ekrana bakın. Vlad'ın gizli bir odası olduğundan neredeyse eminim. Hadi onun nasıl açıldığını bulalım. Görüyor musun? Bu zaten hazır bir gizli oda. Bu gizli oda mükemmel görünüyor. Tek bir sorun var. Öncelikle yeterince led yok. İkincisi burada neredeyse hiç yiyecek yok. Belki markete gidelim.
Neredeyse herkes malzeme almak için dükkana gitti.
Ben buradayım ve aç kalmamamız için gözlem yapacağım.
Her şeyin var mı? Gidelim. Bize ledler lazım. O yüzden alalım. İşte bu da böyle.
Bizim lazım olan her şey var. İnşaat malzemelerini satın almak için en iyi zaman. Biz birkaç tamamlayıcı parça alıyoruz. Bence bu odayı güzel hale getirmemize yardımcı olacak.
Bana yardım et. Çek. Gizlenebilirsin. Bu harika bir cam.
Biliyor musun en önemli şey nedir? Bu ledler. Biraz satın almamız gerekiyor. Yeter.
Ben ve Richard odalarımızı bitirmek için kaldık. Zeminde delik açmak için ekipmana ihtiyacım var.
Evde kim var?
Merhaba, burada bir delik açmanı istiyorum.
Tamam.
Harika, hazır. Şimdi gizli odamıza bakalım. Burada gerçekten bir oda var. Bu harika. Hiç kimse ve asla beni burada bulamayacak. Avcı buraya gelene kadar sadece 20 dakikamız var. Ama çocuklar tam olarak dükkandan döndü.
Her şeyimizi dükkandan getirdik ve şimdi gizli odalarımızı inşa etme zamanı geldi.
Michael, beni görüyor musun?
Hayır.
Onları avcı gelmeden önce evin her yerine yerleştirmek istiyorum.
Ah, bu odam için mükemmel olacak.
Dur dur dur.
Ben her şeyi yeni ölçtüm ve dolabın tam önüne yerleşmesi için duvarda yeterince büyük bir delik kestim. Tek yapmam gereken dolabı gizlemek.
Artık ihtiyacımız olan her şeye sahibiz ve ben sadece rahatlayıp filmler izleyebilirim. Umarım avcı beni bulmaz.
Bayanlar ve baylar, sırrı odamıza hoş geldiniz. Size atıştırmalıkları ve neon ışıkları göstereceğim. Çok fazla atıştırmalığımız, televizyonumuz ve basketbol odası var. Bu kötü bir fikirdi. Bir şey daha yapmalıyız. Bunu buraya koyalım ki şüpheli görünmesin.
Bunu kaldıracağım ve buraya oyunlarımı koyacağım.
Büyük bir sorunum var. Gizli odam o kadar da gizli değil çünkü burada onu görebileceğiniz bir delik var. Bu yüzden buraya girişimizi kapatacak menteşeli bir kapı koyacağım. Asla burada gizli bir oda olduğunu düşünmezdin. Burasının Narnia'ya giriş gibi olduğunu düşünüyorum. Bir şeyin eksik olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bana ihtiyaç duyabileceğim her şey var. Çok fazla Coca-Cola ve soğuk çayım var. YouTube'u izleyebilmem için bir televizyon. Burada gerçek şövalye zırhları var. Ve burada uyuyabilmem için bir yatak koltuğu var. 10 hedefe ulaşacağım. Onluk vuruş yapmaya gidiyorum ve eğer bunu başarırsam siz kanala abone olacaksınız. Gördünüz mü? Ne yapacağınızı biliyor musunuz? Hadi bebeğim.
Şu anda duvarları süslüyorum. Artık ihtiyacım olan her şeye sahip olduğuma göre bunu en iyi gizli odaya dönüştürme zamanı geldi. Bunu bunun içinden dönüştürdüğüme inanamıyorum. Burada bir televizyonum, bir PS5'im ve bir arcade makinem var. Bir mikrodalgam ve biraz atıştırmalığım var. Burada avcıyı gözetlemek için kameralarım var. Bakın, Richard'ın odasını yaptığını buradan görebiliyorum.
Artık dışarıda her şey hazır olduğuna göre her yeri süsleme zamanı geldi. Şuna bakın. Atıştırmalıklarım, disko topum ve en sevdiğim VR gözlüklerim var.
Bizim az zamanımız var ve bu balonları tuzak olarak bırakalım. Tuzağa! Arkadaşlar, avcı burada, gizlenin. Michael, lütfen bana halıyı ver. Daha hızlı.
Şimdi tut.
Teşekkür ederim.
İşte bu kadar, tamam.
Michael, lütfen merdiven boşluğunun girişini kapatmak için lamba getirebilir misin?
Tabii ki Demyan. Her şey senin için. Demyan, her şey hazır. İyi şanslar sana. Açarı. Çalışıyor.
Bu sandığı koymalıyız ki avcı açamasın.
Onun beni bulacağını düşünmüyorum.
Bu çok kolay olacak. Önce bu kanepe. Hiç kimse. Temiz.
Görünüşe göre o yakın.
Hey sen, benimle gel. Dur, belki burada. Kimse yok.
İyi ki bu yeri seçmedim.
Ah ne tatlı. Temiz.
Hiç kimse.
Burada her şeyi yok edecek.
Ah, eğlenme zamanı. İşte böyle.
Vlad'ın evini kelimenin tam anlamıyla yıktı.
Biliyor musun, kapalı kapıları seviyorum. Onları çok hızlı açıyorum. Çık, kim saklandıysa ben suçlu değilim. Hazır. Temiz. Temiz. Kimse yok.
İyi ki oraya halı koyduk. Çünkü bunu yapmasaydık bulunan ilk kişi ben olurdum. Dur, şu anda ilk tuzağın yanında.
Kameradan bir tuğlanın düştüğü görülüyor. Dışarı çıkıp mutfaktan bir panel almam lazım. Onu daha hızlı alıp avcının beni görmemesi gerek.
Haydi mutfağı kontrol edelim. Hadi hemen mutfağı kontrol edelim. Benden kaçamazsınız.
O tuzağımıza takıldı. Bu onu biraz geciktirecek.
Neredesin? Bir şey duyuyorum.
İyi haber şu ki evimizi yıkmasına rağmen onu yakalamayı başardık. Ama kötü haber Richard'ın neredeyse yakalandığı.
O Richard'ı gördü.
Bu nedir? İki kez kontrol etmeliyim. Bekle. Bu ne? Bu nedir? Bu kapı. Orada birinin olduğunu biliyorum. Şimdi oraya gireceğim. Seni yakaladım. Ha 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 ha. Defol.
Tamam.
Ah çocuklar, o onu buldu.
Tuzağı.
Neden her şeyi kırıyor?
Bana bir tarağın lazım. Hey sen, buraya gel.
O az önce operatörümüzü duvardan fırlattı.
Temiz. Nerede saklandıklarını bilmem gerekiyor mu?
Dışarıda ara bro.
Ah, teşekkür ederim. Buradan git.
Şimdi avcı bir tuzağa denk gelecek. Bu harika.
Orada biri var. Tuzağı. Hiç kimse. Birini görüyorum. Sen benim aptal olduğumu mu düşünüyorsun? Bu çocuklar.
Neden her şeyi mahvediyor? Sadece araması gerek.
Ve şimdi gerçekten sinirlendim.
O benimle gerçekten çok ama çok yakın.
Kimse yok. Bu tabii ki eğlenceli ama buna vaktim yok. Hadi gidelim. Yeni oda kesinlikle buradalar. Kimse yok. Bakın. Ev sineması.
Michael'a yaklaştı.
Ev sineması vardı.
Basitçe evimi tamamen yıkıyor. Keşke hemen bizi arasa.
Neredesiniz? Neredesiniz? Dur. Bu ne? Ha, bu atıştırmalıklar bana yardım edecek. Kimse yok. Orada ışık yanıyor.
Beni mi buldu?
Vay, o Demian'ı buldu.
Seni buldum.
Neden? Ben hiçbir şey yapmadım.
Şimdi seni hemen bulacağım, bekle biraz. Ne? Benim küçük ponyim.
Bu çizgi romanı okumayı seviyorum.
Hey, buradan çıkalım.
En azından birinci değilim.
Tamam, bakalım orada ne yapıyor.
Bu odayı kontrol edelim. Abone olun. Abone olmaya cesaret edebilecek misin?
Bence senin de abone ol butonuna bir avcı gibi hemen basman gerekiyor.
Rock seviyor musun? Ben rock seviyorum. Onlar burada olabilir. Bunu kontrol edelim. Burada kimse yok. Bak! Yine sen mi? Diğerleri nerede?
Aa, ben bilmiyorum, ben bilmiyorum.
Buradan defol. Her yerde kontrol etmem gerekiyor. Ne? Kapıyı kapattılar mı? 3'te. 3.
Ups, özür dilerim, yanlış müzik.
3.
Yolundaki her şeyi yok ediyor.
Bekle bir saniye. Burada atıştırmalıklar mı vardı? Burada gizli bir buton olmalı.
En güzel şey atıştırmalıklarımı istediğim zaman alabilmem. Patates cipsi ve içecek.
Haydi bulalım.
O geliyor, o geliyor.
Bakalım bu nasıl çalışıyor.
Artık çok yakın.
Michael. Buradan çık. Seni yakaladım Michael. Sadece 2 kaldı.
Sadece 2 dakika kaldı.
Ah, Michael bulundu.
Sanırım geriye sadece ben ve Vlad kaldık.
Hey dost, nasılsın? Hadi temizlik yapalım. Temiz. Hiçbir şey. Bak. Amazon'dan ne almaya çalışıyordu?
Amazon'daki sekmeyi kapatmadım.
O burada. Seni buldum.
Vay canına.
Defol.
Üzgünüm, üzgünüm.
Seni buldum. Bu odayı kontrol etmem gerekiyor. Dur, bu bir kamera. Bu gizli bir kamera mı? Bu nedir?
Ah, başavcı kameraların kablosunu buldu ve kablolar bana gidiyor. O yüzden eğer benim yanıma gelirse beni şimdi bulacak.
Yatak altında. Tamam, hadi kontrol edelim.
O orada.
İşte buradasın. İçeri giriyorum. 10.000 benim olacak. Ne? O burada olmalı. Buna inanamıyorum. O nerede? Ne? Bunu bir gör. İmkansız. Orada bir delik var. Oraya girmemiz gerekiyor. Hadi gidelim.
Benim hoşuma gidiyor.
Hey, seni buldum. Paralarım nerede?
Üzgünüm. Şu anda biraz geç kaldın. Yaklaşık 5 dakika.
Hayır, hayır, ben hepsini buldum.
Eğer bunu nasıl yaptığımı bilmiyorsanız size gizli yeraltı tünelinden gittiğimi anlatacağım. O gizli odamla bağlantılıydı.
Paralarım nerede?
1 saat ve 5 dakika. Zamanın doldu.
Hayır. Hey sen, hızlıca buraya gel. Nereye gidiyorsun? Hadi gidelim. İşim bitti.